Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Soru bankasından kredi çekilir mi?
Yaprak testten dolma yapılır mı?
İnternet sitesine ayakkabıyla girilir mi?
Hocam internetten mesaj atmak için online olmak şart mı? Yoksa bunline, şunline ya da onlarline olmamız gerekir mi?
Mahallede kendimi tıklattım herkese. Sizce bu tıklanma rekoru ne zaman gelir hocam?
Akşam mesajı kaçta okunur?
Hocam benim kotam doldu, nereye boşaltabilirim? Sınavda kaydırma yapmamak için kar lastiği mi takmalıyız?
Sınavda barajı geçersek boğulur muyuz?
Evet.
Üç yanlış bir doğruyu nereye götürüyor?
Hastasıyız dede.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızların altı cilveler. Bir manita bulamadım, bu da zoruma gider. Geri zekalı derik o zaman beyler. Of yavrum daha bak sen Taner Doğan'la bir çarşıya gitsen. Kimi beğenir beni bir resim ister. Havalı olan kız uzaktan izler. Para pul varmış adı kodaman ya. Sen Kleopatra kendini beğeniyor.
Beat by Makro Beat ve ben Asi Style'a Gaziantep Rap Time, Anlamsız Duygular Records.
Sesini kardeşim. Hastasıyız dede.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızları nazlı cilveler. Bir manita bulamadım, bu da zoruma gider. Geri zekalı deri kodaman beyler. Of yavrum, fıstığa bak sen, Taner Doğan'la bir çarşıya gitsen. Kimi beğenir beni, bir resim ister. Havalı olan kız uzaktan ister. Para pul varmış, adı kodaman ya. Sen Kleopatra. Kendini beğeniyor zavallı şımarık, sen gibi çok var az önce bıraktık. Sexy lady, araban neydi? Yandaki o manita beni de severdi. Etekli kızlar deli ediyor beni, cilveli nazlar. Antep Lisesi ve kız meslekten geçerken önüme düşüyor numaralar. 100. Yıl ve de Masal Parkı'na gidince yavrum bakma arkana.
She no rana, she's so calm, like Rihanna. Like Rihanna. She go in the like Rihanna. She go in the she go in the
We are here, we are here, we are here, we are here.
We are here, we are here, we are here. She go in the club acting like Rihanna. She busy in the club, ganja marijuana. She shot a man down, black Latin farmer. She no runner, she's so calm, like Rihanna. Like Rihanna. She go in the club. Like Rihanna.
Ne oldu lan?
Abi ibne benim adım da ondan.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Ben gelene kadar kendinizi öldürtmeyin.
Tamam usta, sen gelince öldürtürüz.
Buyur gülüm, beni görmek istemişsin.
Hele bir gözlerime bak bakalım. Gülen bir tarafım var mı benim?
Gençken ben de senin gibiydim. Yaşlandıkça daha güler yüzlü oluyorsun. Sana cesur çok, bana cahil çok. Senle bana ne lazım biliyor musun? Senle ben gibi ortak. Gel vazgeç şu Polat Alemdar'dan ha. Vallahi yüzünü güldürürüm.
Hı. Bak buna gülerim işte. Sen Tataroğlu'nu bırak, bizim ortamımız daha şen.
E bir akşam içelim mi Memat?
Olur gülüm.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati baş. Ben bu Memati'nin raconunu seviyorum. Vallahi bu çocuğu başkası vursa zoruma gider. Kaç param var ortak?
Hayırdır, paraya mı sıkıştın yoksa yemeğinin parasını ödetme derdine mi düştün?
Merak ettim. Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm. Zamanında o kadar paltosuz gezdik ki vücut eğik kaldı, içimiz dik.
Usta, hakkını helal et. Etmiyorum Memati.
Oğlum Murat, geçen bir kızla tanıştım. Böyle bir şey görmedim daha önce.
Ya kanka ben de istiyorum ya. Allah aşkına bana göstersene ya.
Bak göstereyim.
Seksi erkeklerle tanışmak için 5 tuşuna basın.
O ne lan? Saçmalama oğlum. Reklam bunlar, ben gay miyim?